Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi oğlum yapma, gel buraya. Arkadaşlar yeniden Toros Bayı'ndayız. Bakın çadırlarımız burada hazır. Kaptan marka. <laughs> Selamünaleyküm. Oo Mustafa'cığım.
Abi hoş geldin Can abi.
<laughs> Nasılsın? İyi misin?
İyiyim vallahi abi, seni sormalı.
Çok şükür canım benim. Haşim'cim nasılsın?
Hoş geldin. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Siparişim hazır mı kardeş?
Evet, solucanlar şey
Solucanlarım, mısırım, bir de light ışığım.
bunlar hazır.
Teşekkür ederiz kardeş. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Rica ederim. İyilik. Valla biraz üzgünüz.
İşler nasıl?
<laughs> Tedirginiz Adana.
<laughs> Burada da sallanmışsın, kameralardan gördük.
Evet. Dakikada bir <laughs> ışıklara bakıyoruz.
Mustafa'cığım senin ailende var mı sıkıntı?
Abi. Yok abi, çok şükür iyiyiz.
İyi maşallah.
Hamdolsun.
Bizde de problem yok çok şükür.
İyiyiz abi.
İnşallah kardeşim. Allah cümlemize inşallah bir daha böyle bir acı göstermez.
Amin. Bir daha Allah bir daha göstermesin.
Arkadaşlar biz yarın Seyfullah abiyle yolcuyuz. Şöyle halim yan yana gelin hele. Biz Seyfullah abiyle yolcuyuz yarın. Sonra görüşmek üzere Mustafa'cığım.
İnşallah abi.
Yani yine inşallah uğra, arada gel muhabbet edelim ya.
Tabii tabii. Abi yine gidelim. Çünkü YouTube'daki bazı arkadaşlarımız soruyor.
Tamam yine gideriz. Hadi.
Gidelim diye.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler kardeşim sana da.
Sen de sağ olasın.
Abi rast gelsin şimdiden.
Hadi size de rast gelsin. Hadi hayırlı işler.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günde yine beraberiz. Burası Karataş'ın Akyatağan Gölü civarı arkadaşlar. Akyatağan Gölü'ne giremedik. Yağmur buraya çok yağmış. Yolu bozulmuş arkadaşlar. Bugün Seyfullah abimle beraber burayı deneyeceğiz. Hem vanilyalı hem sarımsaklı yemimiz var arkadaşlar. Bir bakacağız balık hangisine vuracak.
Bu gece kampta buradayız. Hayvan dostlarımız da var. <laughs> Her zamanki gibi yine geldiler yanımıza. İnşallah güzel bir şeyler olur arkadaşlar. Zaten maksadımız şehrin kasvetli havasından kaçmaktı. Zaten biliyorsunuz deprem nedeniyle arkadaşlar çoğu yer kapandı. Bizim işlerimizde de biraz sıkıntı oldu. Duraksadık. O yüzden boş zamanımızı değerlendirelim dedik. Rast gelsin diyelim. Bol şans arkadaşlar. Arkadaşlar Seyfullah abim sağ olsun çayımızı demledi. Bir çay içelim. Birkaç tane oltamızı attık hazırlık olarak şu anda. Kaç tane atayım abi?
Atıp bir daha.
Bir daha mı?
Hı hı. Aynen. Her zaman bir şekerliğe devam.
Ya sen beni öldüreceksin böyle giderse de yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bakma işte. Arkadaşlar şimdi işte balığa gitmişler, çay içiyorlar, eğleniyorlar diye düşünmeyin. Biz de artık evde bunalıma girdik arkadaşlar. Her kanalda yani artık cenaze seyretmekten inanın rüyalarıma girer oldu. O yüzden Seyfullah abimle bir kaçalım dedik. Bir temiz hava alalım. Balık çıksın çıkmasın çok önemli değil. Depremde evleri yıkılanlar, ailesini kaybedenler olsun arkadaşlar. İşte hastası olanlar, şu anda hastanede olanlar, olan kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz, hepsine işte ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Yaralılarımıza da Allah inşallah acil şifalar verir. İnşallah tez zamanda düzelirler. Temennimiz bu arkadaşlar. Bizi yanlış anlamayın. Seyfullah abim, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Aynen dediklerine katılıyorum.
Eklemek istediğin bir şey.
Allah'ım geride kalanlarda da sabırlar ihsan eylesin. Allah'ım tekrarını yaşatmasın inşallah.
Amin, amin.
İnsanlarımıza.
Amin.
Ve bazı ibret alacak olaylarımız var. O insanlarımıza da Allah'ım inşallah vicdan merhamet verir, daha duyarlı olurlar.
Aynen. Her şey Allah'tan geldi arkadaşlar. Biz de sonuçta Allah'a döneceğiz. O yüzden yapacak bir şey yok diyoruz. Ne diyelim abi?
Ya diyecek bir şeyimiz yok yani.
Yani artık
Kelimeler çok boğazımızda düğümleniyor. Yani diyecek kelime bulamıyoruz.
aynen öyle.
Elimizden bir şey gelip yapamıyoruz.
Aynen öyle.
Sadece elimizden geldiğince maddi ve manevi yardımlarda bulunmaya uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah onlar da şifa olur.
İnşallah yerlerine de ulaşır.
Amacına ulaşır.
Aynen. Aynen öyle.
Gönderdiklerimiz yerine varırsa daha mutlu oluruz.
Aynen öyle. Aynen. Dediğimiz gibi arkadaşlar artık bundan sonrasını yaralarımızın sarılmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Rast gelsin diyelim bize de. En azından 3-5 bir şeyler çıkar da sizin de biraz olsun bir tebessüm yüzünüzü güldürebilirsek ne mutlu bize diyelim. Rast gelsin diyelim. Bol şans. Atıyorum kıpırdama.
Allah Allah, bu sefer de bu tarafa gitti lan. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu şunu çekeyim, bu kalsın orada. Seyfullah abim bize ne aldın?
Ciğer aldım. Yine
Seni de özledik, yemeğini de özledik.
teşekkür ederim. Biz de özledik.
İnşallah şöyle ağız tadıyla yeriz. Kaç gündür zaten yediğimiz nedir anlayamadık yani.
Aynen.
Evet. Eline sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Ateşimiz yandı arkadaşlar. İzci usulü yaktık ateşimizi. Seyfullah abim de salata peşinde. Eline sağlık abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Salatamız da inşallah herhalde bir 10-15 dakikaya hazır olur gibi görünüyor.
Aynen. Ateş pişene o da hazır.
Aynen öyle. Acıktım ben de ha.
Hem de nasıl.
<laughs> Hadi ben kolay gele.
Sağ olasın.
Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Akşam burada kalacağımız için sağlam yememiz gerekiyor. Afiyet olsun diyelim. Afiyet olsun abi. Hadi yiyelim.
Yiyelim.
Arkadaşlar Seyfullah abimi görüyor musunuz?
Lan iyi işte iyi.
Bim'den kıyma alıp getirmiş. Adamın kralı. <laughs>
Dur çok yeme, dokunur dokunur.
İyiliğin küçüğü büyüğü olmaz arkadaşlar. Anamızın babamızın hayrına işte biz de bunlara yemek ekmek getiriyoruz.
Aynen. Tüm ölmüş ümmeti Müslümanların ruhları için, Allah rızası için.
Aynen. Amin.
Eline sağlık abi.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz hayvan dostları adına. Arkadaşlar saat 3.30 oldu. 3.30 civarı. Hala bir vuruş yok. Aslında çok önemi de yok. Yani burada maksat Seyfullah abimle vakit geçirmek.
Stres atmak.
Yani bu gece saat 10'a kadar bekleriz. Vurmazsa vurur kafayı yatarız arkadaşlar. Çok da önemli değil yani.
Balık diyorsun.
Aynen.
Stresimizi atmaya geldik bu sefer sana özellikle.
Aynen öyle. Arkadaşlar mera çok güzel ama hala bir vuruş yok. Gördüğünüz gibi meramız iyi. Geçmiş videolardan da hatırlayacaksınız zaten. Arkadaşlar Seyfullah abimle beraber kamp çadırımızı hazırladık. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kamp çadırımız çok güzel. 2.40'a 2.20. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Akşam yatacak olduğumuz yer balık vurmazsa. <laughs> Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Evet. Hem yatacak hem uyuyacak.
<laughs> Bize doğru söylüyor. Hem yatacakmışız hem uyuyacakmışız arkadaşlar. Seyfullah abim öyle söylüyor. <laughs> Allah rahatlık versin diyeceğiz. Arkadaşlar meramızda akşam oldu ama hala bir vuruş alamadık. Şöyle göstereyim meramızı. Aslında meramız güzel arkadaşlar. Eski meralarımızdan verimli bir meradır normalde. Ama işte su seviyesinin düşüklüğü, bu depremin olayları falan filan belki de ondan dolayıdır balığın olmayışı. Çünkü suyun içinde hayvan daha çabuk hissediyor arkadaşlar bunu. Olsun arkadaşlar, bizim zaten maksadımız balık tutmak değildi. Şehrin evhamlı havasından uzaklaşmaktı. Seyfullah abimle beraber vurur kafayı yatarız çadırımızda. Mis gibi oh, sabahleyin de uyanırız. Balık tutamazsak ufak tefek bir şey atıştırır döneriz arkadaşlar. Bizim maksadımız zaten kahvaltıya balık yemek. Yani bir iki tane çıkarsa da bize kafidir arkadaşlar. <laughs> O yüzden inşallah rast gelir dileğiyle bol şans diliyorum. Rast gelsin. Ateşi verdik miydin yanar o.
Yok, sıkıntımız şükür yok.
Birkaç. Yani
Bir tek ıslanacak kartonumuz var şu. Bu da yeli kessin diye, yani yel böyle geliyor diye şey ettim.
sen zaten kral gibi yapmışsın yerini. Helal olsun sana emmoğlu. <laughs>
Bunun sıcağı da buraya vuruyor. Kataliği şu onun dibine yakarım.
Tam işi buldun yani.
Kataliği takarım birazdan, onun dibine koydum mu böyle.
Ateş yakmaya gerek yok mu diyorsun yani?
Ateşe ne gerek var ki ne?
Şimdi kamptayız. Kamp ateşi yakmayacak mıyız?
Ya gerektiğinde yapacak. O ayrı bir şey. Onun zevki ayrı.
Yani şimdi olmaz yani. Şu o kadar bu kadar odunu geri eve götürmem yalnız, onu <laughs> söyleyeyim sana.
Orada ısınacak. Şu, orada ısınacak. Burada terimizi kurutacak.
<laughs> İyi tamam, hadi öyle olsun. Şerefine.
Bismillah.
Emmoğlu.
Arkadaşlar şamandıralıyla siftahı yaptım. Solucanla. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hayvan. Rast gelsin diyelim. Aslında yılan balığını atmıştım ama bu geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bol şans. Rastgele. Küçük bir yavru çıktı. Maalesef kuyruğunu yengeç yemiş. Bunu hemen salacağız. Torbamıza koyarsak ölür çünkü. Rast gelsin. Arkadaşlar bu da her zamanki gibi gece yemeğimiz. <laughs>
Yeri acıkırmış.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hayvanı yormak zorunda kaldım. Çok güzel bir hayvan yakaladım. Haydi oğlum gel artık. Hadi gel seni kepçeleyeceğim gel. Bakın arkadaşlar. Hayvanın güzelliğine bak. Kepçe nerede? Hadi oğlum yapma gel buraya. <laughs> Arkadaşlar günün trofesini aldık. <laughs> Ya Allah. Allah Allah. Aslanım benim be. Kamışı iki büklüm etti arkadaşlar. Şöyle alayım hemen görüntüsünü alalım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Solucana vurdu arkadaşlar. Aşağı yukarı 1,5 ile 2 kilo arasında. <laughs> Çok güzel bir hayvan. Şöyle bakın. Çok güzel. İnşallah daha rast gelir. Maşallah. Bol şans. <clears throat> <laughs> Yakaladım arkadaşlar, bir tane daha aldım. Bu o kadar büyük değilmiş. Arkadaşlar bu hayvanın en çok bu mücadeleci ruhunu seviyorum. Hiç vazgeçmiyorlar. Bunu da kepçeledik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. O da bu daha önce bir darbe almış arkadaşlar. Muhtemelen bir oltadan kurtulmuş. <laughs> Bakın arkadaşlar çok güzel. <laughs> Böyle yelelerini kaldırdıkları zaman daha çok hoşuma gidiyor bu hayvanlar. Arkadaşlar günaydın. Meramızda bugün de sabah oldu gördüğünüz gibi. Az önce güzel bir parça aldım. Zaten 12'den sonra balık çok çalışmamıştı arkadaşlar. Biz de hava biraz serinleyince anlamıyorum aslında, hava durumuna bakıyorum. Hava durumunda cam gibi güneşli görünüyor. Yani neredeyse yağmur yağacaktı, onu anlayamadım arkadaşlar. Bu da bizim bahtsızlığımız herhalde. Biraz soğuktu gece, biz de 12'den sonra Seyfullah abiyle beraber vurduk kafayı, yattık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi meramız çok iyi. Aslında balık çıktı çıkmadı değil de arkadaşlar, ufak balıklar. İsrail sazanı da var. Biraz fazla çıktı İsrail sazanı. Olsun, birilerinin de onu yakalaması gerekiyor tabii ki. Yapacak bir şey yok. Daha buradayız. Birazdan Seyfullah abi gelir. Nasıl olsa yiyecek balığımız çıktı arkadaşlar. <laughs> Şimdi biraz sonra balığı pişirir, yeriz. Ondan sonra toplanır, evimize gideriz arkadaşlar. Yine de her zamanki gibi rast gelsin diyelim arkadaşlar. Bol şans. Arkadaşlar isimsiz cengaver gece sabaha kadar çakallarla dans etti. Tabii ki ödülü kıyma arkadaşlar. Hadi aslanım ye. <laughs> Aslanım benim be. <laughs> Vücudu bayağı darbe almış arkadaşlar. Ya hem cinsleriyle kapıştı bilemiyorum.
İyi bir darbe yemiş hayvan.
Aynen. İyi bir darbe almış sırtından, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Eğer böyle olduğunu bilseydik ilaç da getirirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuluncunun üstünde darbesi var.
Bir tarafında da var.
Tam şurada.
Açılmış, bayağı açılmış.
Yani eğer bunu insanoğlu yapıyorsa elleri kırılsın diyelim. Yani hayvanlara zarar vermekten ne anlıyorlar anlamıyorum yani.
Evet. Dur, dur, dur oğlum, dur.
En şanslı sensin, hadi bakalım. <laughs>
Kıymetini bildi, sabaha kadar da nöbet tuttu.
Vallahi eyvallah, kıymayı da götürdü ama lokmayı. <laughs> Afiyet olsun canım benim.
Gel, beni yakmasın.
Arkadaşlar söyleye söyleye dilimde tüy bitti ama hala yani içtiği pet şişeleri burada bırakan arkadaşlar var. Yani bunlar 100 yıldan önce doğadan silinmiyor arkadaşlar. Belki bilmiyorsunuz, bilmiyorum.
Yok canım, yok, kalmadı hadi.
Daha dikkatli olalım. Etrafta ne varsa topladık arkadaşlar. İnşallah öyle kalır. Ne diyelim? Arkadaşlar Seyfullah abim çayımızı hazırladı yine. Sabah çayımızı içelim. Bize deli diyorlar. Adamlar geldiler. Suya girdiler arkadaşlar bu havada. Onlar artık zır deli mi oluyor?
Biz deli, onlar zır deli.
<laughs> Yani şu havada aynen.
Elleriyle suyun içinde balık tutuyorlar arkadaşlar.
Yani adamlar kol kola giriyorlar arkadaşlar. Balığı kıstırıyorlar sazlığın kenarında. Sazlığın içine kaçmaya çalışan balıklar elleriyle topluyorlar. Daha bu havada yani bu suya girilmez yani ha. İnsan zatürre olur ya.
Aynen işte. Sadece bir kendi kendine bir stres şeyine giriyor. Stres atmaya geliyoruz.
Yani
Bunlarınki zevk mi? Stres mi? Delilik mi anlamadık. Demek ki biz biraz daha akıllıyız onlardan.
gençliklerini cömertçe harcıyorlar usta.
Aynen.
Evet.
Bu sağlığı kaybettikten sonra da bir şeye yaramıyor.
Yani yaşlılıklarında o romatizmayla falan çok uğraşırlar.
Ya yine de bir iyilikleri varsa ağ atmıyorlar, pinde zehir atmıyorlar hiç olmazsa.
Ha orası öyle.
O da ayrı bir güzellik.
Ha o ayrı. Zaten ben adamlara bir şey dedim yok.
Evet.
Bak şuradan nereden girelim dediler.
Evet.
Ben oltamı çektim, buradan girin dedim mesela. Çünkü adam ağ atmaya girmiyor ki. Hatta bu adam benim işime yarar. Hatta yaradı da, içeri girdiler. Kamışlardan bak ben balığı yakaladım.
İşte,
Yani belki de o balık içeriden hiç çıkmayacaktı arkadaşlar, onlar girmeseydi oraya yürüyerek.
aynen.
Balıkları kovaladılar. Balıklar buraya ön sahaya çıktı. Orada geldi kamışa vurdu balık.
O da işte aynen.
Yani o da bizim kısmetimiz yani. O oltayı çektik, onlara giriş izni verdik.
O iyi niyet, o iyi niyetin şeyi bir de yani en azından zarar verici bir şekilde değiller en azından. Kendilerine veriyorlar soğukta.
Ya zaten gece de balık çalışmayınca çok da tantana yapmaya gerek yoktu yani. Şimdi hani balık çalışır, adama dersin ki niye giriyorsun suya?
Suyun da ne kadar yük olduğunu öğrendik.
Aynen öyle. Suda çok yukaymış arkadaşlar. Şu yani çamura basıyorlar. Şu kadar falan. Bilek kadar çamur olsa 70 santim falan işte su var.
Göbek. Oltayı attığımızda şey attan küspenin düşüne şak diye baktım bayağı derin gibi.
Yani lak diye ses geliyor düştüğünde.
Hı.
Meğersem adamların beline geliyorsun.
Hı. Belki ortalar derin olabilir mi?
Aynen. Yok, kanalın yatağı derindir. Bu balık ama kanal yatağında durmuyor. Sıkıntı orada işte. Oradan gelip geçiyor ama yayılım için kenarlara gidiyor yani. Neyse, çay için teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun. Akşam akşam iyi oldu.
Arkadaşlar yine avımızı gerektirdiği gibi yerine getirdik. Şimdi bir bakalım ne kadar balık yakalamışız. Bir görelim arkadaşlar. Arkadaşlar 7 kilo balık almışız. Allah bin bereket versin diyelim. Yani bu havada, bu şartlarda iyi yani. Çünkü kanallarda su yok zaten. Az sonra İsrail sazanları da var arkadaşlar. Onlardan birkaç tane kesip pişireceğiz. Bakın arkadaşlar, İsrail sazanlarını bu şekilde kestik. Tuzlayıp hemen yatıracağız. <laughs> Belli ki ısınmış. Allah Allah. Alev aldı be.
Balığımıza başka talipliler de var arkadaşlar. Kuş etrafımızda dolanıp duruyor, balıkçıl kuşu. Arkadaşlar dünden beri bu anı bekliyorum, işin gerçeği.
Ulaştık şükür.
Seyfullah abim de sen pişir dedi, daha güzel oluyor dedi. Eyvallah dedik biz de.
Aynen.
<laughs> Abi şunu ye, buna biraz fazla tuz kaçtı.
Olsun, tuzlu olsun.
Tuzlu mu olsun? Daha neler?
Tutmuyorum ben, tuzlu seviyorum ben.
Gerçek mi diyorsun? E tamam o zaman al sen bilirsin.
Sıkıntı yok benim için.
Ya bir şey olursa tansiyonu falan yükselmesin diye diyorum ha.
Ben tansiyonum yemesem yükselir.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Tansiyonu yemezsen mi yükseliyor?
Nasıl ediyorsun et ya, sıkıntı yok dedim ben sana. Bunu
O zaman şunu alıyorum ben ha, bu biraz tuzlu çünkü. Tuz biraz fazla kaçtı buna. Heh. Şimdi seni yoldan bulduk abi.
Yok yok, evde buldun, evden alıp geldim.
Vallahi süper olmuş ya.
Son yediğimden beri daha balık yemedim ben.
Gerçek mi diyorsun ya? Ben de aslında. Arkadaşlar yine avımızı gerektirdiği gibi yerine getirdik. İki tane küçük balığımız var. Seyfullah abi bana katıldığın için teşekkür ederim tekrardan.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Yani avların devamını bekliyoruz seninle beraber.
Nice yıllara. İnşallah.
Şu balıkçıkları sen kamerayı tutuver abi. Ben şunları atıvereyim suya. Getir abi. Bakın arkadaşlar. Şöyle gel. Ya ha şöyle gel, şöyle gel. Orası biraz pis. Şuradan.
Yüzme biliyorlar mı? Bak bakayım.
Aynen öyle.
Oo.
O tam balıklama gitti. Oo.
Oo.
<laughs> Bu daha güzel düştü.
Ya yüzmesini biliyorlar. Arkadaşlar bakın, bunlar da başka bir teknik. Suda balık yakalıyorlar arkadaşlar. Elleriyle beraber tutup şey diyor, bizim oltaya gelmeyenleri onlar yakalıyor.
Bir bak çuvalın içine bir bak hele. Bir göster hele balığı kardeş.
Maşallah. Oo.
Abo bu ne lan?
Arkadaşlar bak, elle tuttukları bizim
Dayı hele bir
Dökme dökme.
öteye götürüyor. Burada şuraya al.
Şurada, şurada, şurada. Şurada az bir şey döküver hele şurada. Ulan biz de bir tane yakaladık diye seviniyoruz arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Adamlar ha burada var gel.
Var.
Adamlar arkadaşlar içmeye işte.
Hı.
Görüyor musunuz arkadaşlar elleriyle.
Bak ötede beyaz bidon var. İşte arkadaşlar elle tutulan balıklar. Bunların da bu da bir meslek. Herkesin bir mesleği var.
Yani. <laughs>
Gönüllü gelmeyenler gönülsüz yakalanıyor.
Vallahi iyiymiş ya.
Maşallah.
Demek balık arka tarafta.
Nasıl?
He. Aynen he, o dişi o belli zaten de. Neyse ayın birinden sonra artık yapmaz. Arkadaşlar yeniden depremzede vatandaşlarımızın başı sağ olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şey Allah'tan geldi. Vatan sağ olsun diyelim. Bize de daha sonra rast gelsin diyelim arkadaşlar. Bol şans.